Tabiinden birinin bir tecrübesi. Hepimizin ihtiyacı olan bir şeyi söylüyor. Eğer inanırsak atacağız bütün telefonları. Alarm saatleri zaten kullanmıyoruz. Telefonlar geldiği için onların işte şeyi bitti artık, etkisi bitti. Telefonları bile atacağız. Bakın rivayet var orada, o rivayeti okuyacaksınız. Tabiinden Zir bin Hübeyş bize bir şey naklediyor. Diyor ki kim Kehf suresinin sonunu gece kalkmak istediği bir saat için okursa o saatte kalkar. Bunu kim söylüyor? En hayırlı ikinci nesilden bir isim söylüyor. Şimdi olayı bize aktaran Darimi'nin Fedailül Kur'an'da Abde isimli ravi, valla diyor biz test ettik. Dedik ki böyle çok işte kesin konuştu Zir bin Hubeyş, gerçekten bu doğru olur mu diye test ettik. Bunu denedik ve öyle oldu diyor. Deneyin, denemesi bedava. Denemesi bedava. Yani bir deneyelim bakalım oluyor mu olmuyor mu? Bu sabah namazına istediğimiz saatte kalkma adına siz yine de tedbiri elden bırakmayın. Evliler hanıma söylesin yine de. Yani sabah namazı çok mühim biliyorsunuz. O konuda hiçbir zafiyet içerisinde olmayalım. Gece için deneyin siz en iyisi. İnanarak ama deneyin ve bu manada adım atın. Madem tabiinden birisi bize böyle bir tavsiyede bulunuyor, biz de bu tavsiyeye uymaya çalışalım inşallah.